Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz? Bir sabah seherinde sizlerle beraberiz. Daha güneş doğmamış. Yeni yeni doğmaya başladı. İşte buralarda sararmış. Kışa doğru gidiyoruz. Önümüzdeki aylar kar yağışı olacak. Ondan dolayı yavaş yavaş bizim çobanlarımız da bitiyor arkadaşlar. Çau! Bu da benim köpeğim Çiçi. Çiçi. Çiçi dişidir. Çiçi çok zayıf kalmış. Çiçi niye böyle? Çiçi, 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 Çiçi. Çok güzel bir köpektir. Oyuna çok iyi bakıyor. Evet. Yavaş yavaş otlarımız tükenmeye başlıyor arkadaşlar. Artık yazın gibi değildir. Her yer görüyorsunuz. Sararmış, solmuş buralar. Vay vay, Çiçi, Çiçi. Çiçi görüyorsunuz, çok güzel, çok güzel bir hayvan ya. Ben hayvanları severim arkadaşlar yani. Hayvanları sevmek güzeldir yani. Hayvanları sevin. Oh, oh, oh. Evet, yeni ya, koyunlar yeni yataktan kalmış. Durmuyorlar. Daha aç. Evet. Onun için dedik koyunlar doğursun. Hayvanlarımız zayıf kalmış. Cicik kalmış. Yeni yeni kendini toparlamaya başlıyor arkadaşlarımız. Yahu! Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bir sabah seherinde sizlerle beraberiz. Bu sabah seheri rüzgarı insana, hayvana da iyi gelir. Evet, çok iyi gelir. Evet. Bunun için bir sabah seherinde kalkıyoruz. Çok erkenlerde kalkıyoruz. Evet. Ben de karşıda kaldı. Kulav, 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 kulav. Doğal kırdayız abi. Ben görüyorsunuz hiç kimse yok. Bayağı köyden uzaktan bir kırdayız. Subhan Dağı'nın eteğindeyiz. Çok güzel bir yer burası. Sakin. Ama kurt çok buralarda. Geçen gün beş tane kurt saldırısına uğradı benim koyunlarım. Zor kurtardık. Onun için çok tehlikeli bölgeler burası arkadaşlarımız. Kulav, kulav, kulav. Biliyorsunuz bu hayvanımız çok güzel bir hayvanımız. Adı da Çinçin'dir.
Evet. Otlar güzel. Otlar güzel ama kırdayız. Burası kır bölgesi. Su yok maalesef. Su olsaydı güzel olurdu. Su yok burası. Burası hiç su yok. Burası kırsal kesim olduğu için su bulunmuyor. Onun için hayvanlar su ihtiyacını gideremiyor arkadaşlarımız. Gidemiyor maalesef, köye gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Kuşlarımızı bıraktık koyunların içine. Beraberdendir burası. Hadi. Şu. Şu. Şu koçumuz. Biliyorsunuz koçlar koçuşuyor. Koyunları kovalıyor. Şu. Şu. Evet. Elimden geldiği kadar uzun videolar çekmeye çalışıyorum. Ama şey kısa. Şarj ihtiyacımızı gideremiyoruz arkadaşlar maalesef. Kadrolarımız yeterli kalıyor. Hadi hadi. Hadi diğer koç gelmeden. İşine bak kardeş. Görüyorsunuz. Hayvan zayıf olduğu için koçun önünde durmuyor. Durmuyor arkadaşımız. Ama kilolu olsa da, kilolu olsaydı dururdu. Kilo az olduğu için durmuyor. Evet. Beceremedi. Beceremedi dostum. Show! Bakalım. Sabah seheri çok güzel bir sabahtır. Tavsiye ederim. Herkes sabah seherine kalksın. Herkes sabah seherine kalksın arkadaşlarımız. Şu! Şu! Diğer koç geldi maalesef. Aha, onu eline aldı. Onu eline aldı bakalım. Bu ne yapacak? Bakalım bu becerecek mi?
Bu ne yapacak? Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ciao.